Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dokuz on Ocak tarihlerini ve sonrasını konuşacağız. Videoya başlamadan önce destek için sizlerden bir ricam var. Kanala abone olup videoyu beğenip ve yorum yaparsanız. Yine paylaşım yapmayı sürdürdüğümüz Instagram hesabımızdan da bizleri takip ederseniz çok sevinirim. Yine katıl kısmımız ve süper teşekkür kısmımız da aktif, oralardan da destek sağlayabilirsiniz. Şimdi Amerikan modelinden başlayalım. dokuz ve on Ocak tarihlerinde Balkanlar üzerinden giriş yapması beklenen zayıf bir sistem var. Yine kar için yeterli seviyede ancak soğuk bakımından biraz yetersiz gözüküyor arkadaşlar. Yarın yani pazartesi günü akşam saatlerinden itibaren yurdumuza giriş yapmaya başlayacak olan bu sistemle birlikte sıcaklıklar on on iki derece aşağı çekilecek. Bu düşüş esnasında da yağış ilk başta yağmur şeklinde başlayacak batı bölgelerde, ardından yerine birçok ilde karla karışık yağmur ve kar yağışına bırakacak. Yine bu sistemle birlikte Trakya'nın tamamında karla karışık yağmur ve kar yağışları sahne olacak arkadaşlar. Buna ek olarak Kütahya, Afyon, Manisa, Bursa ve e, Bolu hattında da yine yoğun kar geçişleri bekliyor. Yine meteoroloji de bu verileri destekliyor arkadaşlar. Bununla ilgili konuşmaya devam edeceğiz ancak on bir on iki Ocak tarihlerinden itibaren ikinci bir dalganın yurdumuza giriş yapması bekleniyor. Şu anda detaylar net değil. Sistem zaten hali hazırda çok sık değişime uğruyor. Sanıyorum ki salı veya çarşamba günü de bu sistemle ilgili net veriler gelmeye başlayacaktır. Bu iki dalgalık sistemleri de yine Avrupa modelinde görmek mümkün. dokuz ve on Ocak tarihleri içinde Avrupa modelinde sistem biraz daha yurt içinde dağılmış bir halde gözüküyor. Tarihler on üç Ocağı gösterdiğinde ise bin beş yüz metre irtifada sıcaklığı eksi yirmi beş derece olan tam bir kutup soğuğu ülkemize inecek gibi gözüküyor. En azından tahmin modelleri şimdilik bunu söylüyor. Bu sistem dokuz on Ocak sisteminden kat be kat daha güçlü ve buna ek olarak yurdun tamamında kendini hissettirmesi bekleniyor. Bu sebeple de yine İstanbul'dan Artvin kıyılarına kadar da yine kıyılarda özellikle deniz etkisiyle de birlikte rekor kar yağışları bekliyoruz. Bunu da yine önümüzdeki günlerde aktarmaya devam edeceğiz. Şu anda bir netlik yok arkadaşlar. Bunlar tamamen ihtimaller üzerinden konuşuluyor. Yine ayın on altı ve on yedisinden sonra da üçüncü bir dalganın yurdumuza gelme ihtimali var. Takipteyiz. Şimdi de ekranlarda U K M O yani İngiliz modeli görmektesiniz. dokuz on Ocak tarihlerindeki sistem aynen bu şekilde gözüküyor. Marmara bölgesinde kar sınırında sıcaklıklar ülkemizin üstünde ve buna ek olarak on iki on üç Ocak tarihlerinde de merkez sıcaklığı eksi yirmi ila eksi yirmi beş derece arasında değişen çok kuvvetli bir alçak basıncı da yine ülkemizin üzerinde vermiş.
Şimdi de daha net görebilmek adına üç D animasyon üzerinden sistemin geliş anını göstereceğim arkadaşlar. Burada dokuz on Ocak, on iki on üç Ocak ve on beş on altı Ocak arasında beklenen dalgaları çok rahatlıkla görebileceksiniz. dokuz on Ocak geçti. Şu anda on iki on üç Ocak atağı ve arkasına yeniden Avrupa üzerinden gelmesi beklenen bir atağın olduğunu daha söyleyebilirim. Sistemler peş peşe yurdumuzu sıyırıp geçiyor. Ocak ayında en azından üç sistem alma ihtimalimizin bulunduğunu söyleyebilirim. Şimdi ise ekranlarda yağış haritasını görüyorsunuz. Görüntü dokuz Ocak akşam saatleri ve on Ocak sabah saatlerine ait. İstanbul ve çevresinde özellikle kar sıcaklığı sınırını aşan bölgelerde kar yağışını görmek mümkün. Kalan bölgelerde ise yağmur beklentisi sürüyor. Amerikan modelinin yağış haritasına göre Çanakkale İstanbul'un yakasına göre değişiklik gösteriyor. Özellikle Anadolu yakasında Çamlıca taraflarında, Avrupa yakası genelinde de yine kar geçişleri bekleniyor. Buna ek olarak Bursa, Yalova ve Kocaeli hattında da yine kar geçişleri bekleniyor. Bu tarihler içerisinde de İzmir ve Balıkesir hattında da yine sel riskinin olduğunu söyleyelim. on Ocağa geldiğimizde yağışın biraz daha doğuladığını görmek mümkün. İç Anadolu'nun tamamında kar beklentisi var. Bunu yine meteoroloji de destekliyor. Ek olarak Doğu Anadolu'nun tamamında kar bekleniyor ve Karadeniz'in tamamında kıyılarda karlı karışık yağmur ve kar ihtimalinin bulunduğunu söyleyelim. Ancak bu ihtimal Doğu Karadeniz kıyıları için geçerli değil, bilginiz olsun. Yine Güneydoğu Anadolu'da da kar ihtimalleri bin beş yüz metre ve üzeri yerleşkelerde bulunuyor. Ee, düşük rakımlı yerlerde kar beklentisi şimdilik yok. Manisa ve Uşak arasından bir hat çizip buradan Kars'a ve Artvin'e doğru da bir çizgi düşünün arkadaşlar. dokuz ve on Ocak boyunca bu hatta kar geçişleri olacak, yer yer yoğun olmak üzere. Bu esnada da Çanakkale, Bursa, İstanbul ve Trakya'nın genelinde de karla karışık yağmur kendisini hissettirecektir. Endekslerin durumuna bakacak olursak iki endekste de şu anda zayıf negatif ve nötr hal gözlenmekte. Nötr ve zayıf pozitiften ziyade arkadaşlar bu iki dalgayı da alabilmek için yine on iki on üç Ocak tarihlerinde de bu sistemleri kaçırmamamız için Kuzey Atlantik salınımının çok az daha zayıf negatifte seyretmesi bizim için daha iyi olacaktır. Video bu kadardı. Gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğim ve buna ek olarak salı günü akşam saatlerinde bir yayın yapsak sanki daha iyi olacak. Weatherbell'le henüz anlaşamadık. Ancak sizleri de e, ücretli modellerden mahrum bırakmamak adına daha uygun ve kar birikim haritaları ile birlikte bu e, imkanları bize sunan bir model daha buldum. Bu modellere de başvurabilmemiz için üyeliklere ve süper teşekküre ihtiyacımız var arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.